Bir sıcak gelişmeyle karşınızdayız. Mısır unlarında bulunan kanserojen madde nedeniyle geri çağrıldı. Süpermarket zinciri organik glutensiz mısır ununu geri çağırdı. Ürünlerde sağlık için zararlı olan yüksek seviyede fumonisin tespit edildi. Peki nedir bu fumonisin? Mısırda bulunan küfler tarafından üretilen doğal bir toksindir. Kanserojen olarak kabul edilen bu madde için yasal sınırlar mevcuttur ve bu sınırın aşılmaması gerekir. Fumonisin sinir sistemi üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Ayrıca yüksek dozlarda tüketildiğinde karaciğer ve böbreklerde ciddi hasarlar oluşturabilir. Evet, arka planda gördüğünüz gibi unun fotoğrafı dönüyor. Jumbo süpermarketi içerisinde belirlenen sınırın üstünde fumonisin bulunan mısır unu ürününü geri çağırdı. Geri çağırma işleminin 400 gramlık Jumbo organik glutensiz mısır unu paketleri için geçerli olduğu belirtildi. Geri çağrılan ürünün EAN kodu 87 18 45 25 53 617 olduğu ve tüm son kullanma tarihlerini kapsadığı belirtildi. Daha önceden bu üründen satın alan tüketicilerin ürünü kullanmaması tavsiye edildi. Ürünü mağazaya geri götürerek satın alma bedelini geri alabilirsiniz. Bunun için fiş ibraz etmenize gerek yoktur.